Biz o kadar enteresan bir kuşağız ki bir taraftan merdaneli makinaları da gördük, ankastre ürünleri de gördük. Nereden aklımıza gelirdi çocukken merdaneli makinalardan çıkan çamaşırlar, öyle uzardı ya o kollar. Birdenbire şimdi her şeyin gömülü olduğu, evlerin olduğu. İşte ankastre pazarı inanılmaz büyüdü ve acayip bir rekabet varmış. Mustafa Bey öyle anlatıyor. Ben size Mustafa Bey'le tanıştırayım hemen. Kendisi Silverline Yönetim Kurulu Başkanı ve CEO'su Mustafa Laçin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İnanılmaz bir kurtlar sofrası ha, Türkiye'de ankastre.
Evet, evet, evet.
Bu kadar çok inşaat olunca, dağ taş evde olunca tabii değil mi, ankastreye bir saldırı var.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Peki siz neredesiniz Silverline olarak? Pazardaki yeriniz ne?
Biz pazarda %10-11 pazar payımız olduğunu düşünüyoruz, biliyoruz. Ve biz Türkiye'nin ilk 5 markasından birisi olduğumuzu tartıyoruz.
Türk markası olarak mı?
Diğer bütün markalar arasında 5.
Ha, bütün markalar içinde.
ve %10-11, bazen 12 diye hitap söyleyebiliyoruz.
Çok güzel.
12 pazar payına sahip %100 bir Türk markasıyız. Bizim Anadolu'dan, Türkiye'den çıkan bir firmayız, bir markayız. Öyle söyleyeyim.
İstanbul'dan mı çıktınız? Nereden çıktınız yola?
Bizim kuruluşumuz Merzifon 1994'de.
Hı hı. O zamandan mı yani ankastreyi kurdunuz?
Evet, evet. Biz 1994 yılında İbrahim Atay liderliğinde bir ekip olarak çıktık. O zaman ilk ürünümüz sürgülü aspiratördü. Biz evet, sürgülü aspiratörlerden şimdi Türkiye'nin, belki dünyanın, hani bunu yavaş yavaş söylemek ve bu iddiada bulunmak lazım.
Vardı hakikaten onlar.
Belki dünyanın önemli markalarından, önemli güçlerinden, sektör güçlerinden biri olma yolunda ilerliyoruz.
Dünyadaki yeriniz ne?
Biz şöyle 1994'teki başlayan yolculuk 2000'de ihracatla tanıştı. Biz ilk ihracatımız Bulgaristan'a. Hatta firma olmadığı için söyleyebilirim. Connectione diye bir marka vardı. Bu markayla başladık. Şu anda 73 ülkeye ihracat yapıyoruz. 73 ülkenin 35 ülkesi kendi markamızda. Yani 25-35 ülkede Silverline markasıyla satış yapıyoruz. Ki bizim bu markamızla yaptığımız satışlar her zaman bizim için gurur kaynağı ve en önemli hedeflerimizden birisi.
Peki şunu soracağım. 70 küsur ülkeye ihracat kolay bir şey değil. Hele de bu kadar ihracatın daraldığı bir dünya düzeninde.
Evet, evet.
2015 nasıl geçti? 2016'daki Rusya krizi olsun, işte petrol fiyatlarının bu kadar düşüp oradaki pazarın daralması, Avrupa'nın negatif faizi şuydu buydu derken sizi sıkıştırdı mı?
Tabii, tabii, tabii.
Hı hı.
Yani biz dünyanın da sektöründe, ülkemizin de ayrılmaz bir parçasıyız.
Ne kadarlık bir düşüş var?
Şöyle, Bir Rusya ve petrol ihraç eden ülkelerin ciddi bir ekonomik kaybı, ekonomik bir problemleri var. Hedef pazarı veya pazarı bu olan firmalar kuşkusuz bunu en derin hissetti. Bizim için de Rusya önemli bir pazardı. Bizim her zaman ihracatta birinci, ikinci, üçüncü sıradaydı. Ama biz bunu telafi etmek için yeni pazar, yeni ülke ki bunların birinde her zaman ben bütün basına olan görüşmelerde söylüyorum. Biz Amerika'ya, yeni kıtaya, Rusya'nın alternatif olarak açılmaya çalışıyoruz. Ve geçen sene göreceli bir dolar düşüşü, ihracat düşüşünün birisinde paritenin de ciddi bir katkısı oldu.
Yükselmesi.
Adet olarak bizim satışlarımız düşmedi. Aynı adetleri, benzer adetleri yaparak görece olarak ciddi bir ihracatta dolarda azalma oldu. Ama bunun birincisi parite ise ikincisi Rusya diyebilirim. Birincisi Rusya değildir gibi geliyor bana.
Yani dolar liradaki yukarı yönlü hareket sizi dışarıdaki ülkelerin daralmasından ya da yaşanan krizlerden daha fazla etkiledi.
Evet, evet. Parite. Evet, evet, evet. Çünkü Euro ile yaptığımız ihracat bize daha düşük dolar olarak bizim skorlarımıza yansıdı.
Evet. Peki şimdi inşaat sektörü bu kadar artarken bir, yetişebiliyor musunuz gelen taleplere, ya da iki, talep yaratmak için birbirinizin gözüne oyuyor musunuz diğer markalarla? Çünkü çok ciddi bir kurtlar sofrası.
Şimdi
Bir tarafta yerli bir marka var, diğer tarafta koca koca yabancı markalar var. Kolay iş mi bu şimdi onların arasına girmek?
hayır değil, hani göz oymak çok ağır ama ciddi bir yarış var.
Ne yapıyorsunuz?
Ciddi bir rekabet var. Tabii ekonomide, iş hayatında hep birinciler, hani bir tane birinci bazen bir tane olmuyor ama birinciler kazanıyor. O birincilerden birisi olmak için, en önde olmak için gerçekten mücadele ediyoruz. Bizim gibi genç markaların, genç firmaların diğer rakiplerinden birkaç kat daha fazla çalışması lazım. Biz onu yapmaya çalışıyoruz.
Şimdi tabii burada ortaya hani fiyat farklılığı gibi etkenler giriyordur mutlaka satışta ama diğer taraftan maliyeti düşürmek adına inşaat sektörü, ama diğer taraftan da yüksek teknoloji de giriyor.
Evet.
Mesela siz hani yüksek teknolojiye ne kadar yatırım yapıyorsunuz, Ar-Ge çalışmalarınız, yeni teknolojik buluşlar, bunlar da büyük bir önem taşımıyor mu aslında bu sektörde?
Tabii, tabii. Şimdi beyaz eşya, biz beyaz eşyanın ayrılmaz bir parçasıyız Ankastre olarak. Türkiye'de Ar-Ge ve inovasyon anlamında en önde sektörlerden birisi olduğunu söyleyebiliriz. Biz Çin'den sonra dünyadaki en büyük üreticiyiz. Çin'den sonra. Bu en büyük olmanın, önde olmanın bir takım sorumlulukları var. Mutlaka bir ayrıcalığı, teknoloji, inovasyonu temsil etmeniz gerekiyor. Ben Türk beyaz eşya sanayinin de patent konusunda, Ar-Ge konusunda dünyada ciddi bir yer olduğunu biliyorum ve buna inanıyorum. Biz de bu doğrultuda ciddi Ar-Ge projelerimiz var.
Mesela bu projelerden iki tanesi geçen de basında da paylaştık.
Ses ve koku.
Bizim evet hani en sessiz, bu eni çok kullanmak istemiyoruz ama
Ne de sessiz? Aspiratörde mi?
en aspiratör en sessiz davlumbaz. İkincisi kokuyu yok eden, çünkü bizim aspiratörün, davlumbazın, hani havalandırma sistemlerinin en büyük ihtiyacı mutfaktaki yemek sonrası kötü kokuları yok etmesi. Buna yönelik havalandırma kısmını güçlendirecek bir takım teknolojik, bir ozonla bir takım koku moleküllerini parçalayıp yok etme üzerine üniversitelerle çalıştığımız, ODTÜ'yle çalışıyoruz. Zannederim 19 Mayıs Üniversitesi'yle çalışıyoruz.
Başarabiliyor musunuz? Ben ona hiç inanmıyorum da yani şey mesela hani düşününce kendi adıma gerçekten yemek pişerken kokuyu sıfıra indiren bir aletle henüz daha davlumbazla karşılaşmadım.
Biz en aza diyoruz.
Var mı? En az.
En aza diyoruz.
En az diyorsunuz.
Evet, evet. Bu ve burada işte en aza indiren önde gidecek.
<laughs> Kokuyor yani.
Bu önde olmak için çalışıyoruz. Şimdi şöyle, taklit ederek, birilerinin peşinde giderek birinci olmak mümkün değil.
Hı hı.
Mutlaka bir ayrıcalık yaratmak zorundasınız.
Doğru.
Bütün çabamız buna yönelik. Ben de bir şeyler yapacağımıza inanıyorum bu konuda.
Ses davlumbazda, yine davlumbazda kokuyu da en aza indiriyor.
Evet, evet, evet.
Vallahi çok güzel. Yani umarız hani başarılı olur. Çünkü bu büyük bir sorun.
Evet.
Özellikle de yeni bu evlerde, projelerde bu açık mutfak furyasından sonra çok gerçekten çok ciddi bir sorun.
Evet. Evet. Hemen o kokunun giderilmesi lazım.
Evet, hemen giderilmesi gerekiyor.
Yoksa yarım saat sonra evet, bütün ev çökecek.
Bütün ev <laughs> çünkü kokuyor. Bu ciddi bir sorun, evet, yani ankastre sektörü için bakıldığında. Peki şimdi sorular da geliyor. Bu arada bir seyircimiz diyor ki mesela şey var mı diyor, karlılığı devam edecek mi? Herhangi bir yabancı ortaklık niyeti var mı Silverline'ın diyor. Var mı yabancı bir ortaklık niyetiniz?
Şimdi tabii bu tür şeylerin sorulması bize yavaş yavaş bir çekim merkezi olduğumuzu, belli bir yere geldiğimizi göstermesi açısından bize gurur verici. Ama biz projemize güveniyoruz. Geleceğimize güveniyoruz. Markamıza güveniyoruz. Hani şu an bir yabancı ortak arayışımız yok. Ama tabii bizi sektörde, dünyada belli bir yere getirecek bir takım ortaklıklar, hani bizi bir yere taşıyacak ortaklıklar anlamında bir takım görüşmeler, teklifler olursa bunları değerlendirebiliriz. Ama bu bir satış değil, projenin büyümesi, markanın büyümesi, marka yolculuğunun, yani dünya markası olma hedefinin destekleyicisi bir proje olmak şartıyla.
Öyle bir ortaklık yapılabilir.
Bu evet, bir takım işbirliği diyelim ben, yapılabilir.
Evet, şöyle bir bakıyorum. Mesela diyor ki bir başkası da, daha pazardaki payınız daha büyük olabilir diyor. Tek aslında sıkıntı garantide güven ve ulaşılabilirlik diyor. Şimdi burada garanti, güven, ulaşılabilirlik diye aslında üçe ayırmış. Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Valla şimdi teşekkür ederim. Gidip hemen buna ben ders çalışmam lazım. <laughs> Çünkü biz
Belki garanti belgeleriyle alakalı mı acaba, anlamadım çünkü.
bu konuda iddialı olduğumuzu düşünüyorum ama ben gerçekten yarın sabah ilk mesaimde bu konuyu ders çalışacağım. Eksiğimiz neymiş deyip bütün prosedürü tekrar gözden geçireceğim.
Gürhan Tortu da der ki, üretimde yerli malı kullanım oranı ne der üretimlerinde? Bir de ihracattaki satışların iade oranı var mı der, yani nedir der mesela, öyle bir soru soruyor.
Şimdi biz iade oranları Türk dünyada %1-2'yi geçemez zaten. %1-2'yi geçtiği zaman artık o firmanın, o markanın satın alma gücü kaybolur. Biz yani dünya standartlarına göre 1'in 2'nin altında olduğumuzu düşünüyorum. Bu bizim zaten 73 ülkeye ihracat yapabilmemiz bizim ciddi bir kalite problemimizin asla olmadığının göstergesidir. Çünkü dünyada olabilmek gerçek bir kalite ölçümüdür bence.
Peki kadın, yani fabrikadaki kadın çalışanlarınızın sayısını arttırma konusunda da çalışmalarınız var.
Evet, evet,
Bu çok önemli. Şimdi isim vermeyeceğim, burada bir boya firması var mesela. Reklamlarında bunu vurguluyor ve bence de çok doğru bir marka yönetimi yapıyor. Kadın boya ustası yetiştirip onlarla çalışıyor. Siz de fabrikanızda kadın işçilere ağırlık veriyorsunuz.
evet, evet, evet.
Neden böyle bir şeye ihtiyaç duydunuz? Kadının istihdamdaki yerini arttırmak ve kadın farkındalığı yaratmak için mi? Ve ne oluyor geri dönüşler? Memnun musunuz kadın çalışanlardan?
Valla biz gerçekten çok memnunuz.
Hı hı.
Fabrikamızın görüntüsü değişti. Zaten bizim beyaz yakalılarda bayan çalışan oranı, kadın çalışan oranı %50'lere yakındı ama mavi yakalı da yoktu. Biz bunu da mavi yakalıda %50 hedefiyle yola çıktık. Çünkü ben biraz da Avrupa'da, İtalya'da, Almanya'da gezdiğimiz bütün fabrikalarda bütün işleri, pres gibi ağır işleri bile bayanlar da yapıyor. Biz neden bizde olmasın diye Anadolu'nun göbeğinde Mersin'de biz buna başladık. Şu anda 150 tane mavi yakalı çalışanımız var. Bunu en kısa zamanda 300'e, hatta bütün çalışanların %50'sine taşımaya çalışacağız. Son derece memnunuz. Hani biraz da diğer arkadaşlar gücenecek ama kalite anlayışında hanımların titizliğini daha çok fark etmeye başladık.
Ve bayağı da ağır işleri yapıyorlar değil mi?
Tabii, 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 tabii.
Hı hı. Yani bir fark görüyor musunuz? Dürüstçe soruyorum burada bunu, hakikaten erkeğe göre.
Hayır, görmüyorum, görmüyorum, görmüyorum.
Hı hı. Çok daha titizler ayrıca.
Yani bunun bugünün bir fark var mı demek bile artık hani biz bunu aşmamız.
Hı hı.
Hani biz insan birey çalıştırıyoruz, çalışan çalıştırıyoruz.
Bir fark olmadığını sizin ağzınızdan duyulması önemli de o yüzden.
Gerçekten bir fark yok.
Hı hı.
Yani bunu bütün samimiyetimle söyleyebilirim.
Yoksa ben olmadığını biliyorum da hani sizin ağzınızdan bunu duymak önemli.
Ve biz ciddi bir rekabet içerisinde hani negatif bir farkın riskine girmeyiz. Yani bu böyle bir şey, bu bir şey değil.
Hani ticaret hayatı, iş hayatı bir oyun değil. Öyle işte bu lafı söyleyebilmek için yapılacak bir şey değil ki biz bunun altı doldu ve çok mutluyuz, öyle söyleyeyim.
Evet.
Tekrar ediyorum.
Metehan Görkemli der ki Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde batıya göre daha mı uygun fiyatlarınız diye sorar.
Değil.
Bölgesel farklılıklar oluyor mu?
Değil, değil.
Öyle bir fiyat politikasında bölgesel farklılıklar yok.
Yok, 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 fark yok. Yok.
Neslihan Hanım, bu arada ne kadar çok soru geldi. Valla meğerse millet bir Ankastre sektörü temsilcisi bekliyormuş burada aylardır.
Buradan satışa başlayalım. <laughs>
<laughs> Pay isterim ona göre. <laughs> Neslihan Hanım der ki Ankastre sektörünün beyaz eşya sektörü içindeki payı nedir? Önümüzdeki 5 yıl içinde bu pay nasıl artacaktır? Bir de gazeteci gibi soru soruyorlar. Siz şey yapmadınız değil mi buradan hemen? Ha yok, öyle bir kumpanya yoktu. <laughs>
Şimdi beyaz eşyanın şu anda %30'u ankastre olarak satılıyor ki biz 2006'da bu %5'lerdeydi.
Son bir dakika kısaca alalım bunu.
Şu anda %30 ankastre, %70 beyaz eşya. Sadece bunun ki 30 çok önemli, çok önemli bir büyümeyle gelinen bir mesafe ama bir Avrupa'ya, Amerika'ya bakıldığında da gidilecek ne kadar yol olduğunu gösterme açısından çok önemli. Avrupa'da bu %60'da 65.
Ha.
Bizim daha gidecek çok yolumuz var. Siz sohbetimize başlamadan önce demiştiniz herkes burada. İşte buranın da %60'lara gideceğini herkes bildiği için herkes burada. Herkes rekabet içerisinde.
Mustafa Bey çok teşekkürler geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkürler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok sağ olun.
Bir yerli marka olarak umarız çok büyük paylar alırsınız, pazarda yer alırsınız.
İnşallah.
Efendim biz burada bitirdik vallahi. Birazdan ikinci seansla Mine Uzunyol ve Güzem Yılmaz sizlerle olacak. Ama saat 17'de biz kendi saatimizde yayınımıza yine başlayacağız. Ekran başında olun. Hoşça kalın.